Şimdi elini yüzünü yıkıyor. Yıka yüzünü.
Evet.
Hı.
Tamam.
Havlunuz.
İşte günlük. <laughs> Ben şunu yatağa koyup geliyorum.
Arkadaşlar Minnoş'u evcil hayvan gibi bir şey yaptık değil mi?
Bu arada arkadaşlar arkadaşlar bir ver kamerayı. Arkadaşlar bir şey göstereceğim. Minnoş'u gösterelim arkadaşlara.
Minnoş.
Bakın Minnoş burada.
Min
Gel.
Minnoş
Minnoş. Gel.
Minnoş dışarıyı izliyor.
Arkadaşlar şu kozala bakar mısınız ya?
Ne? Kozalak ne Ömer?
Dorukçum Minnoş.
Çok tatlı.
Min Ama bir şey diyeceğim Minnoş. Ya İpek yapma. Sinirleniyor bak.
Evet.
Yattı şu anda arkadaşlar.
İpek kalk kalk. kalk. O öyle sevmiyor.
Neyse.
Sen Minecraft oynayamazsın.